Medet ya Sultan Evliya. Doğrudan Enbiyalar Sultanına müracaat da usulden değildir. En yakın olana bak sen. En yakın olandan efendim, alacağını alırsın. Zaten en yakın olan bu alemin hepsine yetişir.
Aman hocam.
Bize en yakın olan avam sınıfına en yakın olan avam tabakasını süpürür götürür. Yani yukarıya müracaata lüzum yok. O işi yürütür götürür. Onun için medet ya Sultanül Enbiya edep için zararı yok da medet ya Sultanül Evliya bir söylemeye izin var. Bize yakın olan, bize hükmedendir o. Ona bizim müracaatımız usuldendir. Allah onların nazarından bizi uzak etmesin.
Amin.
Uzak oldu mu zaten işi bitti demek. Sudan uzak kalan bir ağaç, bir nebat çölün içinde ne kadar dayanacak? Evet, ekilmiş ağaçtır ama belki ilk ekildiğinde can suyu derler, o bir parça. Onunla bırakırsan o bir müddet sonra bitmiştir. Boyuna imdat ister o. Ki ayakta dursun. Estur ya Seyyidi, ya Sultan-ı Evliya, medet ya Ricalallah. Ricalallah evliyalardır. Şebeke gibi bütün dünyayı sarmıştır onlar. Onların şebekesinin dışına çıkacak adam yok, kuvvet sahibi yok. Çıkmaya uğraşırsa dokunduğu yerde işini bitirir.
Çünkü teller hepsi yüksek voltajlı kuvvet yüklüdür. Değdim burada değerse 6 aylık yola atar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Onun için şeytan o gibi zatların meclisine yaklaşmaya cesaret edemez, ta uzakta durur. Olmay ki dokunurlarsa bir 6 aylık yere atacak onu, hurdahaş olur. Hurdahaş olur. Uzaktan şer atar. Euzubillahimineşşeytanirracim.